Evet arkadaşlar, siz de şahitsiniz. Buradan söyleyeyim. Kadir'e mesaj attım. Dedim ki bana börek ayırın. Bana bir şey yazdı işte, bunlardan bir şey kalmaz sana dedi. Ama ben sizi de şahit tutarak <laughs> diyorum ki bana börek ayırın. Şimdi hepsini etiketleyeceğim. Bana börek ayırın. Akşam gelip yiyeceğim.
Neyse ki vazgeçilmez parçamız Ali Bey'e geri döndük. Evet, son günü tamamladık. O yüzden başa dönüyoruz. Yeniden kurallar yazılıyor. Ekipçe bir kaç euroydu kız? 50 euro. 50 eurodan tekrardan giriyoruz. Ben bayılıyorum sizin bu annenize.
Doğru, kalabalık olmasın.
Kompozisyon gibi yalan söylüyor. Ben yengeme imreniyorum. Keşke şu kadarcık yalan söyleme becerim olsa. Keşke ben de onun gibi şiir gibi okusam da bana da inansalar.
Sen. Hem de sen.
Ama gözlerim hemen belli ediyor. Beni ele veriyor.
Ay ay sen o kadar
Sen önce bizi üfleyip uyuşturuyorsun. Sonra seni böyle dinlemek zorunda kalıyoruz. Böyle dinliyoruz. Evet yenge tamam diyor.
Tam da dinlersin yani.
Güya yengem istekçi asla değilmiş. Kalabalığı hiç yokmuş.
Değil, vallahi Kadir'in daha çok. Oh, ama dolapları çok görünmüyor.
Ben baş edemem, Allah baş etsin. Başka bir şey çıkarmam.
Sen çok betersin.
Hayır. Ha, iyi dedin, ağzın bal yesin. 8 tane sarımsak rendesi. Bak çay bardağı değil, su bardağı değil, tencere tava değil.
Bize almış ama bize almış.
Ha. Mister güne işkembe çorbası. Sonrası taş köprülüyüz.
Evet.
Sarımsak. Kızları aldım. Niye vermedi? İstemediler.
Beğenmedim.
Veya kızları almış. Aynı anneannem gibi kızların çeyizini alıyor, sonra açıp kullanıyor.
Bak bulaşık makinesine koyuyorsun. Mesela bir tane süzgecim olsa onun bulaşık makinesine hemen.
Evet, serum biraz daha iyi geldi. Şimdi eve giriyorum. Yalnız ben evden gece yatarken havluları otomatik makineye atmıştım 3,5 saatlik programa. Evden çıkarken baktım ki program bitmiş. Ama sancım öyle zirve öyle zirve. Dedim ki bari şunları bir de ben de. Dedim ki bari şunları kurutmaya atayım da ben gelene kadar kurusun. O sancımla bile çıkarken kurutmaya attım havluları. Ne olursa olsun işimi asla aksetmiyorum. Aksetmiyorum mu dedim ben. Bak serum öyle kafa yapmış ki bende. Aksatmıyorum. Ay.
Bak gidene kadar havlular kurudu, gördün mü? Şükür biraz daha iyiyim en azından. Ay yengemdeki göz var ya, çamı devirir çamı. Ama farkındaysanız uzun zamandır tutmuyordu. Uzun zamanın üstüne geldi.
İstersen
Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade.
Kar yağar beyazlanır, geceler ayazlanır. Ben yarim.
Evet, hep beraber eğlenmeye devam ediyoruz. Gördüğüm kadarıyla gözyaşlarını tutamayanlar var aramızda.
Evet, muhteşem bir temizliğin daha sonuna geldik. Cuma günü temizlik yapmadım çünkü gerçekten ev temizdi. Dün de gezdik tozduk derken bugün gerçekten sabah enerjisiyle muhteşem bir temizliğin sonuna geldik. Yorulmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. Evet, bunun da hakkından geldim. Her yer bitti ama bir beyaz yıkamışım. Gece doğan kar. Ve görmüş olduğunuz gibi urun da benimle birlikte devam ediyordu. Gene neyse ki söndü. Şimdi düdüklüye patates vurduk. Bir hamur yoğuracağız. Bugün gözleme pişireceğiz. Bugün yemek yapmayacağız, gözleme yapacağız. Ve akşama kayınbabam gel bize yemeğe gelecek.
Kayınbaba.
Ben bir kayınbabama gözleme yapayım. Oh, bir kaldı teras, bir de kendimi yıkayacağım. Ondan sonrası Allah kerim.
Şimdi elime yaş mayayı alınca aklıma ne geldi? Ben çocukken buzluktaki yaş mayayı sürekli yalıyordum. Ya da ısırıp yiyordum. Neyse tabii evdekilerin haberi yok. Okuldan geliyorum, ben sürekli yaş maya yiyorum. Bir iki gün sonra bende bir karın ağrısı, bir karın ağrısı ama ölüyorum. Tabii evdekilere yaş maya yediğimi söylemediğim için ve benim de yaş mayayı karnımı ağrıtacağını düşünmediğim için bulamıyorlar benim karnım niye ağrıyor. 2-3 gün sürekli evde karın ağrısıyla gezdim. En son beni doktora götürdüler. Götürdüler, gene bir şey çıkmadı. Sonra annem dolaptaki yaş mayaların böyle bir yarım yarım kaldığını görünce annem dedim ki ben yaş maya yiyorum dedim. O da dedi ki gerizekalı, bize bunu niye söylemiyorsun? Günlerdir senin peşine geziyoruz. Yaş maya karın ağrıtıyor, haberiniz olsun.
Seni anan benim için doğurmuş canım hamurunu.
Oh, kendime geldim. Allah'ım kaşım gözüm açıldı. Ben bir günde bu kadar iş... Neyse, nazar etmeyeceğim kendime.
Gözleri aşka gülen taze söğüt dalısın. Gözleri
Oklavıyam, basıyam, oklavıyam, basıyam, ah gerdanda.